Kanuni Sultan Süleyman ve Pargalı İbrahim Paşa'nın dostluğu, tarihe yön veren en güçlü bağlardan biriydi. Ancak bir gece yaşanan sır dolu olay, bu dostluğun ne kadar derin olduğunu ortaya koydu. Sultan Süleyman, Pargalı İbrahim'in düşmanlarının saray içinde komplolar kurduğunu öğrenmişti. Gece vakti kimseye haber vermeden İbrahim Paşa'nın konağına gizlice gitti. İbrahim Paşa, sultanı görünce şaşkına döndü. "Hünkârım, gecenin bu vakti sarayı terk etmek doğru mu?" dedi. Sultan Süleyman, "Sadık dostumun canına kastedenleri öğrenmeden gözüme uyku girmez," diyerek İbrahim'in elini sıktı. O gece yapılan gizli divan toplantısıyla düşmanların planları suya düştü ve dostlukları daha da güçlendi.